Merhaba arkadaşlar, ben Asena, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Yaren Alaca ve Ceren Yaldız'ın yeniden neden birbirlerine girdiğini göstereceğim.
Bana hak ver ya da al deş beni. Yanındakine ben kardeş dedim. Ben beni çıkarıyorum o dip kuyudan. Sen çek elini benden, kalleş seni.
Ceren Yaldız'ın bu videoda kullandığı ses, kendisinin zamanında kardeşim dediği biri tarafından ihanete uğradığını gösteriyor. Ceren'in Cellat'la sevgili olduğu dönemlerde Cemre de bu sesi kullanmıştı. Peki ama bundaki sorun ne? Bundaki sorun şu. Yaren Alaca ve Yaren'in annesinin Ceren'in bu sesi kullanmasını Yaren'in üzerine alınmaları. Yaren Ceren'e tepki olarak tweetler paylaşmış. Annesi de bir video yorumunda Ceren'i açık açık tehdit etmişti. Sizce Ceren bunu neden paylaştı? Gerçekten ihanete uğramış olabilir mi? İhanete uğradığı kişi kim? Uzun makarna olabileceğini de söylüyorlar. Sizce Ceren'e ihanet eden kişi Yaren mi, uzun makarna mı? Ya da aslında ortada bir ihanet yok mu? Yorumlarda buluşalım. Bana destek olmak için abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizi seviyorum.